Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, gündemimiz yoğun. Herkesin aklında tek bir soru var. Pazartesi günü e, piyasamız nasıl açıklanacak? Çok açık bir şekilde cevap vereceğim ve B D D K'nın çok yerinde bir hamle e, yaptığının açıklamasını sizlere yapacağım. E, kapakta da görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok yerinde bir karar. Ya hocam nasıl bir yerinde karar? Yarın piyasamız anası ağlayacak. Düşecek. Evet düşecek. Sert satışlar yiyebilme ihtimalimiz yüzde doksan dokuz. Açık bir şekilde söyleyeyim. Ama bu B D D K'nın yapmış olduğu bu hamle yaklaşık beş ay önce, yedi ay önce, sekiz ay önce olması gereken bir hamleydi. Adamlar yani Bakan Nebati yaklaşık iki ay önce, üç ay önce zaten bu bankalarla görüştü, iyi şirketlerle görüştü. Türkiye'nin belli başlı şirketleri, C E O'larıyla görüştü. Dedi ki arkadaşlar bakın biz Türkiye modelini inşa ediyoruz. Türkiye ekonomi modelini inşa ediyoruz. T L'yi değerleştirme politikasını yürütüyoruz, stratejisini yürütüyoruz. Siz de bu konuda bize destek verin. Gelin kur korumalı mevduat hesaplarını açın, orada hesabınızı açın. Kendinizi güvene tutun. Ve bütün halkımıza her gün her gün açıklamalarda bulundular. Evet. Bazıları girdi ki keza gördük kap haberlerinde. İşte doksan milyon seviyesinde kur korumalı mevduat hesabına e, giriş sağladı. Kimisi elli milyon, kimisi iki yüz milyon, kimisi üç yüz milyon. Bazıları da yapmadı. Ha, şimdi söz konusu olunca herkes diyor ki işte devletin buna el koyması gerekiyor. Dolar yükseliyor, bizim de işimize yaramıyor diyorsunuz. E şimdi al işte tam yerinde bir karar. Geç kalınmış bir karar. Şirk adam diyor ki sana, tamam mı? B D D K diyor ki diyor ki elinde dövizin varsa, kasanda döviz varsa bozacaksın. Bozmayabilirsin, sıkıntı değil. Bozmaz isen ben sana ticari kredi vermem. Git dolarını mı bozuyorsun, ticari kredi yapıyorsun. Başka yerden mi buluyorsun? Nereden buluyorsan bul. Ama bana bu konuda, bu süreçte bana yardımcı olacaksın. Jeopolitik nedenlerde dolayı emtia fiyatlarının ciddi anlamda yükseldiği o zaman dilimi içerisinde enflasyon patladı. E şimdi bu enflasyonun patlamasıyla beraber dolar ve altında ciddi anlamda ralliler gördük. Yaklaşık bir yıldır. E şimdi bunlar elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Kur korumalı mevduat hesabı açtılar. İşte bu B D D K'nın bu son kararı. Yani tamamıyla buradaki strateji T L'nin değerli hale gelmesidir. Açık bir şekilde söylüyor. Evet, tekrar söylüyorum. iki ay önce, üç ay önce bunlar teker teker çalışıldı. Bahsedildi. Bakın denir ki dolar almayın. Alma abi. Ha, alacak isen de illaki gel benim yanımda kur korumalı mevduatta dolar ne kadar yükseliyorsa ben sana onun farkını vereceğim. Dolar düştü mü ben sana oradan faiz vereceğim.
Ya bir, bir insan, bir ekonomi modeli ancak bu kadar şeffaf, ancak bu kadar güzel olabilir. Bakın bu iş siyasetle alakası değil. Bak bunu siyasete bağlamayın. Biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz tamamen ekonomi yorumluyoruz. Evet, bu şirketler, yani özellikle bu döviz pozisyonu yüksek olan şirketler, keza biz defalarca bahsettik. Şu an itibariyle ters bir etki yapabilme durumu yüzde doksan dokuzdur. Yani bu etkilenecek. Ama değerli dostlar, adamlar da bunu taşın eline, taşın altına elini sokması gerekiyor. Yani dövizini bozdurduktan sonra herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir olumsuz haber yok. Dövizini bozduracaksın. İstediğin kadar ticari kredini alacaksın. Ticari krediye ihtiyacın mı yok? Kasanda dolu para mı var? Bu seni zaten etkilemiyor ki. Devam edeceksin. Adam diyor ki eğer ki ticari kredi alacaksan ben senin şirkete, yani bilançona bakacağım. Dövizin var mı? Var. İşte belli bir oranda belli bazı şartlar koymuşlar. O şartları karşılamıyorsan, döviz pozisyonunda yüksek ise kardeşim ben sana ticari kredi vermem. Bu kadar basit. Ya bu bunu niye bu kadar olumsuz algıladılar ki? Ya sosyal medyada o kadar olumsuz, o kadar kirli bilgi var ki. Milletin morali bozulmuş ya. Senin moralin burada nasıl boyu, bozuluyor? Vatan haini. Senin sevinmen gerekiyor ya. Devlet daha ne yapsın? Allah aşkına daha bundan daha güzel bir ne, ne, ne söyleyebileceksin? Faizi indirse ekonomi kötü, bu enflasyonda faiz indirilir mi dersin? Faizi yükselse diyecek ki efendim sen faizi nasıl yükseltiyorsun? Hani sen diyordun ki faizleri indireceğim. Allah şahittir, yorumlar görüyorsun. Faizi bak geçen hafta sabit bıraktı. E ne oldu? Nas Temmuz'a kaldı diyorsun. Dalga geçiyorsun. Ulan ne yapsa bak bu devlet ne yapsa senin işine yaramaz. Belli ki sen vatan hainisin. Ya farklı siyasi görüşte olabilirsin. Ben onu ben de farklı bir siyasi görüşe sahip olabilirim. Ama yani bazı şeylere dikkat edeceksin ya. Bazı şeylere, bazı cümlelerine dikkat edeceksin. Boş boş konuşmayacaksın. Çapından büyük işlere girmeyeceksin. Vallahi yazıktır, günahtır. Dediğim gibi çok yerinde bir karar. Hepsini tebrik ediyorum. Yani Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan tut Bakan Nebati'ye kadar bu süreçte bu kararı vermiş olan bütün emeği geçen insanlara teşekkür ediyorum. Çok yerinde bir karar. Çok yerinde bir karar. Evet, borsamız düşecektir. Şirketlerimiz etkilenecektir. Kısa vadeci ise a böyle yapıştıracaklar.
Evet. Bu videoyu izleyeceksin. Nakit paran varsa yapıştıracaksın. Nakit paran yoksa düşeceksin. Artık satış mı yapacaksın? Bu senin satışınla beraber zaten daha da özellikle bu ay sonuna geliyoruz. Kredi e, li işlem açan dostlarımız da panik yapacak. Al sana. Heh. Ne oldu? Zarar ettin. Niye? Saçma sapan hareketler. Bu borsadır arkadaşlar. Duygusal düşünmeyeceksin. İyi bir yatırımcı gibi düşüneceksin. İşte bu piyasa analizimizde bakın ben hayatım boyunca sadece çok böyle nadiren piyasa yorumunu yaparım. Bu piyasa yorumunda söylenmesi gereken her şeyi size söylerim. Her şeyi söylerim. Ve her zaman da bir hafta sonra bu piyasa yorumun nokta atışıyla sonuçlandığını görüyoruz. Yani kısacası anlatmak istediğim şey, nakiti olan adam keyfi yerindedir. Nakiti olmayan adamlar da bekleyeceklerdir. İyi şirketler ise hiçbir sıkıntı yok. Yani yine sıkıntı yok. Dediğim gibi bu döviz pozisyonu yüksek olan şirketlerde bir olumsuz hava yaratacaktır. Satış baskısıyla karşı karşıya gelecektir. Ama adamlar döviz pozisyonu bozup K K K M'nin yani şeye gelecekler. Döviz e, bu kur korumalı mevduat sistemine geçiş yapacaklar. E bu sefer hazine yararlanacak. Dolar otomatik bir şekilde düşecek. Yani her türlü senin benim işime yarayacak. Borsada kısa süreli bir haftalık bir düşüş gerçekleşse de, bir iki günlük, üç günlük düşüşler gerçekleşse de bu tamamıyla bizim için faydalı olacaktır. Tamam mı? Evet, genel itibariyle bu, bu şekilde ben B D D K'nın çok olumlu, çok yerinde, çok faydalı bir karar açıkladığını altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle herkesi tebrik ediyorum bu konuda. Ee, ve sosyal medyada saçma sapan yorum yapanlar, özellikle bu aracı kurumlar, ondan sonra işte bu sosyal medyada işte fenomen dediğimiz kitleler e, vıt vıt olmuşlar. Vıt vıt olmaya devam edeceksiniz. Allah izin verir ise. Allah size hiçbirinize fırsat da vermesin. Teşekkür ediyorum. Ee, iyi şirketlerle devam ediyoruz tabii ki.